Bir Damla Hayat Projesi kapsamında Afrika Zimbabwe'de başkent Harare'ye 105 kilometre uzaklıktaki Welfare bölgesindeyiz. Burada Danimarka Türk Diyanet Vakfı Ikast Fatih Camii Derneği Cemaati ve Zeynep Türk ve Abdullah Halil tarafından yaptırılan su kuyumuz ve vakıf çeşmemizin açılışını yaptık. Su kuyumuzla ilgili bir bilgi vermek gerekirse biraz daha detaylı. Su kuyumuz yerleşim yerlerinin ortasında ve tam da ihtiyaç olan bir yerde yapılmıştır. Kuyumuzun 4 tane güneş paneli bulunmakta ve 75 metre derinlikten su çıkartmakta. Çıkartılan su 8 ayrı musluktan dağıtılmakta ve 5 tonlukta deposu bulunmakta. Başta Danimarka Türk Diyanet Vakfı Ikast Fatih Camii Derneği cemaati ile Zeynep Türk ve Abdullah Halil olmak üzere kuyu ve vakıf çeşmesinin yapımında emeği geçen tüm herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.